Merhaba, spa salonuma hoş geldiniz. Bugün David jacuzziye gelecek. Hadi hazırlayalım. Aloe vera esansını alalım.
Merhaba, randevum vardı da.
Ah, evet David Bey, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Bu tarafa mı?
Evet, hazır jacuzzi.
Hı hı.
Terlik ve şort vereyim mi, ister misiniz?
Hayır hayır, ben kendiminkileri getirdim. Biraz titizim de.
Tabii.
<clears throat> Şunu da şöyle koyayım, tamamdır. Pardon, bu jacuzzi'ni her kullanımdan sonra temizliyorsunuz değil mi?
Tabii ki her kullanımdan sonra dezenfekte ediyoruz. Merak etmeyin, kullanabilirsiniz.
Teşekkürler.
Süreniz doldu, çıkabilirsiniz. Havlu getirmiş miydiniz?
Ben unuttum. <laughs>
Havlu ister misiniz? Ben verebilirim.
Yok yok, teşekkür ederim. Ben kullanamam, özür dilerim. <laughs> Paspasa da basamam. Şuradan şöyle terliklerimi giymeye deneyeceğim. Yere basmadan.
<gasps> David, iyi misin?
Ayağım.
Tamam, bir dakika, bir dakika. Hemen ambulans arayacağım. Oynatma. Tamam. Hah, geliyor, geliyor işte ambulans. Buyurun, buyurun, burada. Tamam, sakin olun lütfen. Tam olarak neresi acıyordu?
Bu ayak bileğim, ayak bileğim.
Kırık olabilir. Hastaneye gidip röntgen çektirmemiz lazım. Sizi şöyle sedyeye alalım. Yardım eder misiniz lütfen? Tabii. Şöyle yavaş yavaş.
Ay, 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 ay.
Şunları açayım ben hemen. Merak etmeyin, iyi olacaksınız.
Ay.
Umarım ciddi bir şey yoktur. Görüşürüz. Ay, kıyafetleri de burada kaldı. Neyse, kenara alayım ben.